Hepinize yeni P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden P U B G Mobile'de sandık açılımlarına devam ediyoruz. Ama bugün araba alıyoruz. Evet, Lamborghini alacağız benim hesaba. Biliyorsunuz ki Lamborghini ilk geldiğinde Toros'unu almayı çok istiyordum ama o zamanlar U C'm yoktu ve alamamıştım. Şu anda hesabımda yirmi altı bin sıfır iki U C var ve bugün sizinle birlikte Toros'u alacağız. Ayrıca bu video özel bin liralık da çekilişimiz var. Katılmak istersen hemen söyleyeyim, sonra da arabamızı açalım. Hemen klasik şartları söylüyorum. Aşağıdan video like at, yani klasik. Daha sonra abone olup bildirimleri açıyorsun. Daha sonra yorumlara ve açıklamalara bıraktığım LiderEPİN linki var. Oradan benim linkimden üye oluyorsunuz. Daha sonra çekilişler kısmına basıp buradan çekilişe katıl diyerek katılabiliyorsunuz. Aranızdan rastgele on kişiye yüz lira vereceğim. Toplamda bin liralık bir çekiliş. Bunu sitede istediğiniz her yerde harcayabilirsiniz. Valorant, P U B G, Brawl Stars, Supercell fark etmiyor. Keyfinize kalmış bir şey. Ayrıca süreli U C'lerin de stoğu yenilendi. bin sekiz yüz U C'yi beş yüz T L alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yok ben direkt alacağım derseniz de ucuz ve güvenilir bir şekilde aynı şekilde bu U C'leri de alabilirsiniz. Şu an baya baya en ucuz Türkiye sitesi burası. O zaman ne yapıyoruz? Sıra geldi Lamborghini. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hesapta yirmi altı bin U C var. Ben başlangıçta Vural abinin bir taktiği var biliyorsunuz ki. Gitti altmış U C'ye tek attı Lamborghini'ye. Ben de yine iki kere denedim. Birinde beşe geldim, birinde de dörde geldim. Birkaç tane onu denedikten sonra uzun yola gideceğim. Bir başta bir deneyim bakalım. Belki tutar, belki tutmaz. Bir tane normal basıyoruz, tamam mı? Dokunduk arabaya. Sarı vermesi lazım. Sarı vermezse bu arada gitmiyor. Kesin yanıyor yani. Onu denedik. Buradan hızlana basıyorsun. Tekrar hatırlatma diyorsun. Tamam diyorsun. Bir daha basıyorsun ve yanıyor. Aha geçti lan. Daha sonrasında Vural abi ne yaptı? Hemen şurada animasyonu geçe bastı. Hızlan dedi. Geçti ama bize gelince devam etti. Ve bir kere daha deneyeceğim. Bastım. Dokundum. Bir geldi. Bu arada animasyonu geç açık kalmış. Şunu kapattım. Bastım. Şuraya dokundum. İkinciye geçtik. Güzel. Güzelsin. Tatlısın. Animasyonu geçe açtım. Bastım. Ama e, o deme işte. Onu deme. <laughs> üç jeton üç jeton gidiyoruz. Bu arada alabilirsem bir ikinci Lambo da alabilirim. Bakalım. Bastım. Bak. Geçti gideceğim şimdi mesela. Bir daha bastım. Kanka bu direkt diyor. Vallahi direkt diyor. Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane normal bastım, tamam mı? Bir geçti. Okey. Sıkıntı yok. Temkinli git diyeceğim. Bir daha git diyeceğim. E bir daha git kardeşim. Bir verdi. Şimdi animasyonu geçi kapatıp şöyle bir taktik deneyeceğim. Kanka bu da her türlü yanıyor bu arada. Kaç U C'm var? Şu an yirmi beş bin altı yüz var. Tamam, bunu yirmi beş buçuğa biz düz hesap yuvarlayalım. Ondan sonra maalesef uzun yola gideceğiz gibi duruyor. Sarı verse şurada ihtimal yüksek de başta bir tane verince gitmiyor aga. Bak gene yanacak. Aynen. Bekle, yirmi beş bin altı yüz. İki kere daha deneyeceğim. Hatta son bir kere daha deneyeyim. Ondan sonra ben uzun yola gideceğim aga böyle. Yoksa biz batacakmışız gibi hissettim. Öyle bir hissettim yani. Bir verdi. Animasyonu geçi açtım bastım. Dedi. Başarısız dedi. Battık. O zaman artık yapacak bir şey yok. Uzun yola gidiyoruz. Bakalım yirmi beş bin U C var. İlk arabayı acaba kaç U C'de alacağız? Ya normalde şey taktiği yapanlar da var işte. Bir kere basıp üç jeton, bir kere basıp üç jeton.
E ben. <laughs> Ya dedim iki geldi başta tutar belki diye, olmadı ya. Of. Neyse sıkıntı yok. Bastım. Mavi geldi. Bakalım yirmi beş bin U C'nin ne kadarında ilk arabayı çıkarabileceğiz, birlikte göreceğiz. Kanka sen de daha altmışında yanıyorsun. Oho, böyle olmaz ki bu iş. altmış U C'de falan yanarsan diğer aynaya basayım bir daha. Bu arada bence ekrana bastığımız yerin hiçbir alakası yok. Ne dersiniz? Bence yok. Tam bir de şey ortaya basayım. Bir verdi. Okey. Okey. Ve yüz seksen abi çok be. Bak, bak oğlum full yanıyor lan bu, böyle olmaz ki. Hadi hadi bir iki at. Gerçi ikiyi şimdi atma. iki böyle beşten yediye falan atsa var ya, efsane olmaz mı? Çok tatlı olur. Bir de arabanı şöyle bas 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 çektim. Gene bir attı. Tamam sıkıntı yok kardeşim. Sonra ikiye atarsın sen bana. Oğlum beş yüz U C diyor ya. Vallahi bu sıkıntı kanka. üç atsana yanlışlıkla. Şu altıya bir fırlat ver. Yak. Ama en azından tekte geçti. Bu da iyi. Şimdi aga bin U C'ye bastım. Vallahi iki taraflı basabiliyoruz mu? Ya kırmızı deme be. Deme be. Yapma onu be. Abi vallahi bin U C'ye giderken de adama kalp krizi geçirdir ama. Ciddi söylüyorum bak. Bastım. Bas. Hadi kuzum. Yaparsın. Helal lan. Abi bak iki verirse çok güzel. Oğlum iki buçuk diyor ya. Oğlum çok giriyor. Acayip fazla gidiyor bu arada. Vallahi. Hadi be. Hadi be şunu tek at be. Yapma be. Etme be. Oğlum hiç iki atmadı. Bu neydi? Uğurlu ödül, sen seçilmiş kişisin. beş yüz şey verdi. O iyiymiş. Eh. Ne oldu anlamadım. Vallahi bak. Hadi iki ver tamam hadi. Oho sen de hem kandırıyorsun. Şey yaptı, iki buçuk U C'yi mi aldı, beş yüz para verdi. Tabi bu arada karlı bir şey de. Geç artık. Ya bir değil iki ver ya. Abi on dört bin U C var, beş bin sekiz yüz istiyor. beş bin sekiz yüz istiyor. Hadi be canım. Hadi be yiğidim. Hadi be kuzum. Hadi be. Geç be. Yorma beni. Hay eben ya. Abi bu çok sıkıntı. Bir şey diyeyim mi? U C yetmeyecek. Vallahi yetmeyecek. Geçmezse bittik. Ciddiyim, U C yetmiyor. Yine bize girecek gibi duruyor biraz. Hadi. Hadi. Yapma be. Yapma be. E bende üç bin yüz U C var. beş bin sekiz yüz istiyor. Sen bir dur. Sen bir dur. Sen bir dur. dokuz yüz elli dokuz jetonum var. Soldakileri bir toplayayım. Ya ben yine U C alacağım değil mi ya? Gene olan bana <laughs> olacak arada. Şuradan şunu al. yüz para. Buradan bunu da al.
Bir de buradan şunu al. Şu an bende bin yedi yüz jeton oldu bu arada. Şu an bir tane buradan alabiliyorum da. Abi şu an bak iki bin U C yüklersem geçebiliyorum. Abi çok vallahi çok. Normalde süreli U C alırdım da video çektiğim için beş yüz yerine altı yüz yirmi girecek. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen I D'mi yazdım, sepete ekledim. Sepete git. Alışverişi tamamla. Evet, sonunda U C'miz geldi. dört bin dokuz yüz U C var. Şimdi U C geldi, bir baktım U C yetmiyor dedim, ben yanlış mı aldım? bin sekiz yüz yerine iki bin sekiz yüz alacakmışız. Orada bir sıkıntı oldu. O yüzden bir dokuz yüz seksen beş U C daha alacağım ben. Şöyle I D'mi yazdım. U C geldi, bakıyorum lan dört bin dokuz yüz U C var. beş bin sekiz yüz olacak, yetmiyor. Hayatı bir sorguladım biliyor musunuz? yirmi altı bin U C'nin girdiği yetmiyor. Bir bin lira daha girdi. Güzel. Ya bu arada normalde almazdım ama Lamborghini'ye Toros'u çok seviyorum. O yüzden aldım. Bir de açıkçası biliyorsunuz ki oyunda özel galeri var ya. O yüzden üç tane araba olduğunuzda bu galeriyi alabiliyorsunuz. Ama lobiye de yakışır aga. Şunun güzelliğine baksana. Ve diğer U C'miz de geldi. Hızlı bir şekilde Lamborghini'ye gidiyorum aga. Şimdi şöyle düşünsenize, yanlışlıkla iki atıyor ve ben de iki tane Lambo alıp bir tane de öbür taraftan alıyorum. üç tane Lambo alıyor. Ne diyorsun? Olur mu? Hayaller de güzeldi ama yaşanabilseydi. Şaşırdık mı? Hayır. Yani yedi bin iki yüzden gidiliyor. Ben o yolu gitmem aga. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Var olasın. Eyvallah yiğidim. Çok çok sağ ol. Şimdi ödül alma kısmına geldiğimizde şuradan bin beş yüz jetoncuğuma bir tane buradan bundan aldım. iki yüz paramız kaldı. Kalsın, o sıkıntı yok. İleride oyuna bir G T R falan gelirse G T R alırız. Şimdi açıkçası benim burada ilk alacağım araba bu olacak. Diyeceksiniz Ferdi bu ne yapacaksın falan filan. Oğlum bunun sesi var ya, akıllara zarar. Aldım gitti siyahını. Bastım böyle bak, hiç elimi korkutmadan böyle direkt aldım. Mis gibi Toros aga bu. Çok güzel bu arada, alınır yani. Özel plaka falan var diyor da onlar bizi biraz zorlar. Açıkçası ondan sonra kırmızı Lambo'yu mu alsam yeşili mi alsam diye düşünürken yeşil Lambo'yu da alacağım. Çünkü bir tane jetonum var, bunu burada bir arabada kullanayım diye düşünüyorum. Artık diğer ayda şu arabayı alıp galeri açarız. Çünkü üç tane aynı arabadan olması gerekiyor. Şimdi mesela az önce iki verseydi alacaktım, vermedi. Ben açıkçası yeşil Lambo'yu alacağım. Buradan da şöyle aldım gitti. İkinci Lamborghini'miz de hayırlı uğurlu olsun efendim. Tamam dedim. İki tane aldığım için özel jant kapakları da açıldı bu arada bunların. Şöyle isterseniz özel jant kapaklarını kullanabiliyorsunuz ki bence gayet güzel. üçe getirdiğimizde ise öldürme sandığı açılacak. Buna daha var. Bu arada bunu isterseniz buradan altı yüz paraya açabiliyor musunuz? Hmm, özel ses.
Yok ya, buna gerek yok da şu konteyneri lobiye getirsek fena olmaz. Özellikle var ya şu falan çok güzel de. Dur plaka bakarız. Niğdeliyim mi? elli bir T F elli bir yazarım herhalde. Şimdi arkadaki Dodge'yi değiştirmeyeceğim. Arkadaki şu Tuatara yerine bunu korumak. Lamborghini'yi koymayı düşünmüyorum. Çünkü iki Dodge herkeste olan bir şey değil, tamam mı? Benim hesabın ayrı bir tadı mı diyeyim, tuzu mu diyeyim bilmiyorum. Bunun ikisi arkada böyle duracak. Araba galerisini açınca da şu arkaya hepsini dizeceğim. Adventure'e geldim. Arabalar kısmına geldim. Sedan'a şöyle şu Toros'a bunu takalım. Normalde bende zaten şu vardı. Dodge vardı ama şu Royal Pass'ı çıkaralım abi. Şunu tak. Tamam mı? Bunu şöyle şuraya koy. Bunu buradan yukarıya atamıyoruz mu? Şöyle yap. Tamam. Şimdi şunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Ondan sonra da bunu koy. Dodge'ye geldiğimizde ise Lamborghini'yi de en üste koyalım. Bu arada özel teklifler kısmına geldiğimizde ise harika yerden iki tane malzeme geldi buradan. iki tane yıldız jetonumuz geldi. Bunun sarısından da var. Şu sarısını da alayım. Kırmızıyı da alayım. Bütün hepsini topla abi. Şuradan şunları da alalım. Şimdi elli tane klasik sandığımız oldu. Buraya bu arada yeni M G üç gelmiş lan, güzelmiş. Vallahi değişik ama güzel. Şimdi geldik gene dilek tutma olayına. Yine buz diyarını dileyeceğiz. Verecek mi? Hayır. elli tane sandık birikmiş dedim. Bu video böyle biraz fazla kuru oldu. Birazcık böyle bir sulu bir şeyler de olsun istedim. Buz diyarı çıkarsa buzu eritiriz falan. Ne alaka bilmiyorum.
Ne bileyim abi.
Bastım bir tane. Pembe baş verdi, okey. Başka bir şey vermedi. Bu kaskı verdi. Bu zaten bende vardı. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle bir tane daha onlumuzu bastım. Geç dedim. Bir tane daha pembe atmaz mısın peki? Çanta zaten bende bu da var diye biliyorum. Bende bayağı bir şey var aga ya. Bana buradan bir buz diyarı verirsen tadından yenmez mesela. Mesela. Vermedi yine. Sen işi biliyorsun he. Sen işi biliyorsun. Vallahi işi, işi bileceksin, işe gitmeyeceksin kardeş. Bu arada bir şey diyeceğim. Sen videoya like attın mı? Attın değil mi? Teşekkür ederim. Sağ olasın, eyvallah. Bakalım gelecek mi? Çanta geldi. Buz diyarı gene gelmedi. Gene gelmedi. Ben bu klasik sandıktan buz diyarı ne zaman çıkartacağım merak ediyorum. Bak oyunun yedinci yılı oldu olacak böyle. yedi yıldır oynayacağım. altıyı geçtik artık. Ama hala gelmiyor. Yani inatla gelmiyor. Bir S K S deseni geldi. Bu arada bu S K S güzel duruyor. Tipini sevdim. Peki şuradan mumyadan şimdi bir otuz U C'ye tek atmadım mı? Attım değil mi? Bir sarı mumya alırız şimdi. Güzel lan geldi. Bir kere de şaşırt beni. otuz üç tane premium sandık var. Açıkçası bu sandığı açmayı düşünmüyorum. yüz yirmi olsun, bir ara güzel bir şey açarız. Şimdi diyeceksiniz Ferdi arabalarda ne var? Şunda bir tane ölüm mesajlı buggy'miz var, tamam mı? Başka ekstra bir şeyler de var ama pek de işimize yarayan bir şey yok. Mirado'ya geldiğimizde yılların Mirado'su. Herkeste olmaz bu arada. Yani böyle birazcık nadir bir Mirado. Böyle sezon bayağı eskiydi ya. Miramar'ı çok oynadığım zamanlardaydı ama onu hatırlıyorum. Buna geldiğimizde ise abi, evet.
Bu arada çalışma sesi yok mu bunun? Var, bir dakika. Çalış bakayım. Güzel. Bak mis gibi Lambo. Lastikler de güzel duruyor ha. Allah. Aldığıma değdi lan, yalan yok. Bak ciddi söylüyorum, değdi. İçi böyle, bununla bir piyasa yaparız sonra biz. Bunun birinci hali bu şekilde. Ondan sonra bende zaten Tuatara var. Tuatara da güzel. Ama benim için her zaman yeri ayrı olacak arabam Dodge tabii ki de. Bilmiyorum yani, ben biraz daha böyle klasik arabaları seven birisiyim. Ama Lamborghini de güzel aga. Bak Toros'un sesi dinle şimdi. Dur bekle. Çok güzel değil mi? Bak sırf bu yüzden istedim ben bunu. Bu arada bunun jantları da çok iyi olmuş. Baksana. Güzel bak. Mis gibi oldu bu arada ya. Şu Mirado'yu da getir lan buraya. Boğazcığım hadi gel seni de götüreyim. Sende pek bir şey yok ama tipin yeter. Araba galerisini açayım, bu ekstra arabaların hepsini oraya dizeceğim. Bu arada başka araba almayacağım, sizlere söyleyeyim. R otuz beş ya da R otuz dört gelene kadar ben artık oyuna araba almayacağım. Bir de Tofaş da olabilir bu arada. Şunlarda desen var mıydı? Bak bunda da böyle bir şey var. Da şöyle şuraya koyalım. Bal kabak. Bak bu da nadir desenlerden bu arada. Tankımda desen yok. Tanka da bir desen geleydi iyiydi. Böyle bir tane de minibüsüm var. Sahibinden galeri mübarek. Baksana beyler, arabaları kiralıyorum. Saati yüz lira. Get-, getir parayı al götür. Bak saati yüz lira. Şunda yoktur herhalde lan. Bunda desen var mı? Yok. Canavar kamyonumda desen yok. Bu olsa da olur, olmasa da olur. Tanka desen gelirse bu arada alacağım, çok ciddiyim. Tekli tank oynadığımız için yani tanka desen gelirse ciddi ciddi alırım. Yani galerimiz şu an bu şekilde oldu. Şunların içinde zaten Dodge ile Tuatara var. Bunda da mor Dodge de var. Hani görmemişsinizdir diyeceğim de görmüşsünüzdür. Bunu niye aşağı attın lan? Bunu ben geri yukarıya çıkartacağım. Yani böyle gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Tabi her zaman bende Dodge'nin yeri farklı olacak. Ama dursun bakalım, azıcık da bunlarla takılırız. Güzel piyasa yaparız tekte. O zaman videonun bitirişini de bu şekilde yapalım diye düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Elimden gelince güzel bir sandık açılımı yapmaya çalıştım. Ucuza çıkmadı ama yapacak bir şey yok. Orada sonunda iki atsaydı şuraya Uaz'ı da alırdık da olmadı. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.